Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte zebra ispinozlarımın kafes yerleşimini yapacağız. Zebra ispinozları küçük kuşlar oldukları için bu tarz otuz otuz beş santimlik kafesler zebra ispinozları için yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu kafesleri pet shoplarda otuz otuz beş liraya bulabilirsiniz kolaylıkla. İsterseniz pirinç olan kafesleri, isterseniz de bu şekilde boyalı olan kafesleri tercih edebilirsiniz. Zebra ispinozları çok fazla kemiremedikleri için gaga yapısı nedeniyle boyalara herhangi bir zarar veremiyorlar. Ancak zamanla kafes eskidiği takdirde boyalar dökülmeye başlarsa o zaman değiştirebilirsiniz kafeslerinizi. Zebra ispinozları grup halinde yaşayan kuşlar oldukları için, sosyal kuşlar oldukları için max minimum iki tane beslemenizi tavsiye ederim. Çünkü tek beslediğiniz takdirde kuşunuz strese girerek hayatını kaybedebilir arkadaşlar. Kafes dışında zebra ispinozlarınız için eğer üretmek için alıyorsanız zebra ispinozlarını bu şekilde yuvalık almanız gerekiyor. Hasır yuvalıklar satılıyor onlar için. Doğal ortamlarında da ağaçlarda yapıyorlar. Avustralya bölgesindeki çalılık alandaki ağaçların dallarına bu şekilde yuvalar yapıyorlar otlardan, savanlardan. Ee, tabii ki ev ortamında böyle bir imkanları olmadığı için arkadaşlar böyle yuvalıklar satılıyor pet shoplarda. Bunlardan alarak kafese takabilirsiniz. Şimdi yerleşimini yapalım sizlerle birlikte. Bu yuvalıkları aldığınız takdirde kafesin en üst noktasına takın. Çünkü e, kuşlar üzerine çıkıyorlar, oturuyorlar genelde dişi içeride yatarken erkek de yuvalığın üzerine çıkıyor. E, bu durumda da arkadaşlar kuşun ayaklarının bu deliklere sıkışma durumu var. Daha önceden böyle bir tehlike yaşadığım için e, sizleri de bu konuda uyarmak istiyorum. Bu şekilde en, en üst noktaya takarsanız hem yavrular hem de ebeveynler e, yuvalığın üzerine çıkamazlar ve ayaklarının sıkışma ihtimalini de ortadan kaldırmış oluruz. Yuvalık dışında kuşlarınıza bir de arkadaşlar yuva kılı almanız gerekiyor. E, bu kıl çok önemli. Kuşlar, kuşlar bunu tek tek yuvaya taşıyarak e, bu kılları kendilerine yeni bir yuva yapıyorlar. Bunun içerisine tekrardan e, yeniden aynı şekilde yuva yapıyorlar. Hatta arkadaki çıkışı ve öndeki e, girişi de kapatıyorlar komple. Mahremiyeti sevdikleri için yuva kılının çok büyük önemi var. E, bundan almadığınız takdirde kuşlarınız e, Birbirlerinin tüylerini yolarak yuva yapmaya çalışacaktır. E, bu durumda kuşlarınızın sağlığı açısından olumsuz olabilir arkadaşlar. Bu yuva kılı aldığınızda kafesin alt kısmına ya da üst kısmına koyabilirsiniz bu şekilde. Bunların teli de oluyor. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz. E, tünekleri tahta olanlardan tercih edin. Kendiniz ağaçlardan da kesebilirsiniz isterseniz. E, çok fazla kalın olmasın tünekler. Bu şekilde e, orta kalınlıkta olsun. Bir de bunların daha kalınları da satılıyor pet shoplarda bu şekilde. Hint bülbüllerinin ayak yapıları çok büyük olmadığı için arkadaşlar bunlar biraz kalın geliyor. Bunlardan tercih etmeyin. Bir de bunların biraz daha incesi satılıyor uzun şekilde. Kendiniz kesip takıyorsunuz kafese. Bunlardan alırsanız onların ayak yapısı açısından daha iyi olacaktır. Bir de bunlar tırtırlı oluyor bu şekilde. Tırtırlı oldu, olması sayesinde de kuşlarınız tırnaklarını törpüleyebiliyor bu tahta ahşap tüneklerde. Şimdi bunları da yerleştirelim. Bir tanesini yuvalığın önüne doğru takın. Çünkü yuva kılı taşırken, yem taşırken zorlanmasın kuşlarınız. Bir tanesini bu şekilde kafesin ön kısmı, kısmına doğru takın. Zaten uçarak kolay bir şekilde ulaşabiliyorlar her yere küçük oldukları için. Bir tanesini alt kısma takalım. İki tanesini de arkadaşlar bu şekilde alt kısma takabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Çünkü uçarak her yere ulaşabiliyorlar. Kafesin içerisinde iki tane yemlik olsun. Yem olarak e, darı türlerini yiyorlar. Muhabbet kuşu yeminin içerisinde her türlü darı olduğu için Hint bülbülleri de bu muhabbet kuşu yeminden yiyorlar. E, ekstra olarak da arkadaşlar aktarıyı çok sevdikleri için ben yemliklerden bir tanesine de aktarı koyuyorum genelde. Sizler de koyabilirsiniz isterseniz. Yemlerin dışında kafesin içerisinde kalamar kemiği ve kuş kumunun da olması gerekiyor. Kalamar kemikleri bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Tanesi elli kuruş ya da kiloyla satanlar da var gramajına göre. Ee, örneğin ben e, altı yedi tane alıyorum genelde. üç lira civarında para, para ödüyorum. Bazı pet shoplarda daha büyükleri de satılıyor. Onlar da bir iki lira civarında satılıyor. Bu kemiklerden de alarak kuşlarınız için takabilirsiniz. Bu da çünkü yumurta kabuğunun oluşumunda çok etkili. Kalsiyum ihtiyacını karşılıyor kuşların. Bir de arkadaşlar kuş kumu satılıyor bu şekilde. Bu neden önemli? Kuşlarınız yediklerini sindirebilmesi açısından kuş kumunu kullanıyorlar. Bu taşlıklarında birikiyor ve yediklerinde bunun sayesinde öğütüyorlar. Zaten yedikleri zaman altı yedi ay boyunca bu taşlıklarında duruyor. Yani çok nadir olarak tüketiyorlar bunu. İsterseniz yemin içerisine de koyabilirsiniz ya da bu şekilde ayrı bir kabın içerisine de koyabilirsiniz. Yemli, yemin içerisine karıştırdığınız zaman genelde e, alt tarafa çöktüğü için tabanda kalıyor bu taşlar ve kuşlarınız da bulamıyorlar. Bu şekilde ayrı olarak koyarsanız daha temiz olacaktır. Bir de suluk takabilirsiniz. Suluğun boyutunu da isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Suluğu takmak için mecburen bu şekilde takmam gerekiyor bir tanesini. Zebra ispinozları çok fazla ses çıkarmadıkları için arkadaşlar benim favorilerimden bir tanesi diğer kuşlara göre. Çünkü bazı arkadaşların aileleri ses yapan kuşları istemiyorlar. Ben de onlara genelde zebra ispinozu ya da Bengal ispinozu gibi kuşları ter- tercih ediyorum, almalarını söylüyorum. Genelde çok fazla sesleri çıkmıyor evin içerisinde. Bir odaya koyduğunuz zaman diğer odadan sesleri duyulmuyor. Sizler de ses açısından sorun yaşıyorsanız bu sevimli olan kuşları tercih edebilirsiniz. Sosyal kuşlar oldukları için birbirleriyle ilişkilerini izlemek de çok güzel arkadaşlar. E, kafes içerisinde birbirleriyle çok iyi geçiniyorlar. E, yuva yapıyorlar. Yani bu onların yaşam döngülerini izlemek gerçekten e, bir belgesel izler gibi oluyor. Sizlere de bu sevimli kuşlardan beslemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Gördüğünüz gibi kuşlarımı da saldım kafesin içerisine. Kısa sürede yaşları büyük olduğu için bir hafta içerisinde yuvanın inşasını tamamlayıp yavru da yapacaklardır. Gördüğünüz gibi bir tanesi beyaz, bir tanesi de gri kuşlarımın.
Bundan önce üç tane yavruları olmuştu. Bir tanesi hayatını kaybetmişti. Ee, uzun bir süre dinlenmelerini sağladım. Zaten bir sürede yavrularıyla birlikte yaşadılar. Şu anda da yavrulamaları için arkadaşlar tekrardan kafes düzeni oluşturdum onlar için. Bugün sizlere Hint bülbülü zebra ispinozu kafes düzeni hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.